Kıymetli arkadaşlarım, yasama ünitesini bitirdik. Yürütmeye geçtik. Yürütme kanadında kim var? Cumhurbaşkanı var, bakanlar var. ÖSYM'nin çok sevdiği konular. Bir hayli o kadar da fazla soru çıkıyor. Çok önemli konulardan geçiyoruz. Bu konu anlatımlardan sonra muhakkak bir kere de notlardan tekrar etmenizi tekrar tekrar rica ediyorum, söylüyorum ve yürütmeye, Cumhurbaşkanı'na başlayalım. Cumhurbaşkanı olma şartlarıyla başlayalım. İlk şartımız Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması, 40 yaşını doldurmuş olması, yüksek öğrenim mezunu olmak. Yüksek öğrenim nedir? Lisans mezunu olmak ve milletvekilliği seçilme yeterliliğine sahip olmak. Yani milletvekilliği seçilme yeterliliğinde neler vardı? Kısıtlı olmamak vardı. Kasıtlı suçlardan bir yıl veya daha fazla hüküm giymemiş olmak vardı. Yüz kızartıcı suçlardan bir gün bile yatan milletvekili olamıyordu. Yani bu şartlara ek bir de şunlar var. 40 yaşını doldurmuş olmasını, yüksek öğrenim mezunu olmasını istiyoruz Cumhurbaşkanı seçebilmemiz için. Cumhurbaşkanlığı halk 5 yıllığına seçiyor ve en fazla 2 defa seçilebiliyor. Anayasamızda bu şekilde yer almış. Halk 5 yıllığına seçiyor ve en fazla 2 defa seçilebiliyor. Kimler aday gösterebiliyor? Gelin bunları inceleyelim. Siyasi parti grupları Cumhurbaşkanı adayı gösterebiliyorlar. Peki her siyasi parti grubu aday gösterebiliyor mu? Gösteremiyor. Onun da şartı var. En son yapılan seçimlerde, yani mesela Mayıs ayında yapılan seçimde toplam geçerli oyların tek başına veya birlikte en az %5'ini alan siyasi parti grupları aday gösterebiliyorlar. Mesela 5 parti birleşti, hepsi %1'er oy aldı. %5 etti. İşte 5'i birden bir aday gösterebiliyor. En az 100.000 seçmenin imzasını istiyoruz. Hatırlayın son seçimde Muharrem İnce 100.000 seçmenin imzasıyla aday olmuştu. Sinan Oğan gene 100.000 seçmenin imzasıyla aday olmuştu. Neden bunlar diğer yollardan aday olamadı? Çünkü onları aday gösteren bir siyasi parti grubu olmadı. %5 oy alan bir siyasi parti grubu onları aday gösteremedi. Kendi partileri de %5 oy daha almadığı için 100.000 seçmenin imzasıyla ikisi aday olmuştu, hatırlayın. Cumhurbaşkanlığı seçimine bakalım. Kıymetli arkadaşlar, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde birinci turda salt çoğunluğu kazanan direkt Cumhurbaşkanı olabiliyor. Yani salt çoğunluk nedir? %50 artı 1 oy Cumhurbaşkanı seçilebilir birinci turdan. Birinci turda salt çoğunluğu sağlanamaz ise, Mayıs ayında bunu yaşamıştık hatırlayın. Birinci turda salt çoğunluk sağlanamadı. Kemal Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan 2 hafta sonraki pazar günü ikinci tura gitti. İkinci turda ne oldu? İkisi yarıştı sadece. Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu yarıştı ve orada en çok oyu alan kim olmuştu? Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı seçilmişti. Tekrar edelim. Birinci turda salt çoğunluğu alan direkt Cumhurbaşkanı oluyor. Birinci turda sağlanamazsa seçimden sonraki ikinci pazar günü tekrar oylamaya gidiyoruz ve orada en fazla oy alan aday Cumhurbaşkanı seçiliyor.
Cumhurbaşkanı görev ve yetkilerinden bahsedelim. Seçimlerin yenilenmesine karar verebilir hiçbir gerekçe göstermeden. Milletler arası anlaşmaları onaylar ve yayımlar. Peki bu onaylamayı uygun bulan kimdi? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ydi değil mi? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanılmasına karar verir. Ne zaman karar verir? Meclis tatildeyse ve aniden gerekiyorsa Cumhurbaşkanı karar verebilir. Bakın normalde Türkiye Büyük Millet Meclisi karar veriyor ama meclis tatilde olur. Aniden Türk Silahlı Kuvvetleri'ni kullanmak isteriz, savaşa girmek isteriz, biri bize saldırır, aniden karşılık vermek isteriz. İşte bu zaman Cumhurbaşkanı bu kararı verebiliyor. Milli Güvenlik Kurulu'nu toplantıya çağırmak, özel af, bakın özel afın da bazı şartları var. Her kişiye özel af çıkaramıyor Cumhurbaşkanı. Bu şartlarından da hemen sizlere bahsedeyim. Sürekli hastalık, sakatlık ve kocama sebebiyle herhangi birini bir cezasını hafifletebiliyor, kaldırabiliyor, af çıkarabiliyor. Tamamdır. Cumhurbaşkanı yardımcılarını seçmek, yönetmelik çıkarmak, bütçe kanunu teklif etmek ve OHAL ilan etmek Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkilerinden birkaçı. 2017 Anayasa değişikliği ile Cumhurbaşkanı'nın partisiyle ilişiği kesilmez, devam eder. Yani siyaset yapabilir. Önceden hatırlayın, Cumhurbaşkanı kendi partisine gidemiyordu. Kendi partisine gidip konuşma yapamıyordu. Ama artık 2017 Anayasa değişikliği ile Cumhurbaşkanı hangi partiden aday olmuşsa gene kendi partisine gidebiliyor. Orada aktif siyasetine devam edebiliyor. Cumhurbaşkanı görev ve yetkilerinden devam ediyoruz. Kimleri seçiyor bunlara bakalım. Anayasa Mahkemesi üyelerini seçmek 12 tanesini seçiyor arkadaşlar. Bakın meclis 3 tane seçiyordu. Cumhurbaşkanı 12 tanesini seçiyor. Peki Anayasa Mahkemesi Başkanı'nı kim seçiyor? Onu da kendi aralarında seçiyorlar. Danıştay'ın 4'te 1'ini seçiyor. 4'te 3'ünü kim seçiyor? HSK tarafından seçiliyor. 4'te 1'ini de Cumhurbaşkanı seçiyor. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilini Cumhurbaşkanı atıyor. HSK'nın 4 üyesini seçiyor. 7 üyesini kim seçiyordu? Türkiye Büyük Millet Meclisi seçiyordu. Devlet Denetleme Kurulu üyelerini seçiyor. Yükseköğretim Kurulu üyelerini ve rektörleri atıyor Cumhurbaşkanı. Dekanı atıyor mu? Dekanı atamıyor. Bakın dekanı ÖSYM şıklara yanıltıcı olarak ekliyor. Dekan görürsek işaretlemiyoruz. Rektörleri Cumhurbaşkanı atıyor. Cumhurbaşkanına kim vekalet ediyor? Bakın buna bakalım. Cumhurbaşkanının hastalık veya yurt dışına çıkma sebeplerinden dolayı geçici görevden ayrılması halinde Cumhurbaşkanı yardımcısı Cumhurbaşkanına vekalet edebiliyor. Mesela bakın Eylül 2021 tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'ne ziyarette bulunacağından dönüşüne kadar Cumhurbaşkanlığına Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 106. maddesi uyarınca Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay vekalet edecektir, bilgilerinize sunarım diye resmi gazetede yayınlanmış. Gördüğünüz gibi Cumhurbaşkanı Yardımcısı vekalet ediyor. Şu anki Cumhurbaşkanı Yardımcısı kimdi? Şu anki Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'dı değil mi? Cevdet Yılmaz Cumhurbaşkanı'nın hastalık, yurt dışına çıkma sebeplerinde veya başka bir sebepten Geçici görevden ayrılması halinde Cumhurbaşkanlığına vekalet ediyor. Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı kıymetli arkadaşlar, şu tablo çok kıymetlidir. Bakın şu tablonun notlarıma ben zaten ekledim. Oradan da çalışabilirsiniz. Burada ÖSYM nereyi sordu? Bakın şurayı sordu. Cumhurbaşkanlığına bağlı birimlerden birisi değildir dedi. Çok yanıltıcı bir soru oluyor. Neler var bakın: Finans Ofisi, İnsan Kaynakları Ofisi, Dijital Dönüşüm Ofisi, Yatırım Ofisi. Buraya biz ekonomi ofisi eklesek araya gider. İnsana cazip gelen bir ofis eklesek çok güzel yedirilir gider. Bu yüzden buraya çok dikkat edin. Bakın burada bakanlıklar var Cumhurbaşkanlığına bağlı. Burada da Cumhurbaşkanlığına bağlı kurullar var. Bu kurullardan bazıları bakanlıktan buraya evrildi. Bazıları başka bir kurum kapatıldı. Buradan bir kurul açıldı. Bunların hepsi çok çok kıymetli. Hepsini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Çok dikkat edin. Milli Güvenlik Kurulu'ndan bahsedelim. Milli Güvenlik Kurulu bakın 1961 Anayasası ile kurulmuştu. Hatırlayın. 2 ayda bir toplanıyor. Gündemi Cumhurbaşkanı yardımcıları ve Genelkurmay Başkanı dikkate alarak Cumhurbaşkanı tarafından belirleniyor. Cumhurbaşkanı yardımcıları ve Genelkurmay Başkanı bunların önerilerini dikkate alarak Cumhurbaşkanı belirliyor ve Milli Güvenlik Kurulu kararları bağlayıcı değil, tavsiye niteliğindedir. Hatta 2 gün önce de hatırlayın Milli Güvenlik Kurulu toplandı. Cumhurbaşkanı Milli Güvenlik Kurulu çıkışında bazı açıklamalar yaptı. Terörle ilgili bazı mesajlar verdi. Gördüğünüz gibi bağlayıcı değil, tavsiye niteliğindedir. Kimler var Milli Güvenlik Kurulu'nda? Bunlara bakalım. Cumhurbaşkanı zaten Milli Güvenlik Kurulu'nun başkanı. Bunun dışında Cumhurbaşkanı yardımcıları, Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanı, Genelkurmay Başkanı ve Kuvvet Komutanlıkları yer alıyor. Burada çeldirici seçenek neyi ekliyor? Jandarma Genel Komutanlığı ekliyor. Jandarma buradan kalktı arkadaşlar. Çok dikkat edin. Anayasa değişikliğiyle jandarma buradan kalktı. Artık kimler var? Genelkurmay Başkanı ve Kuvvet Komutanlıkları var. Seçenekleri ÖSYM ne yapıyor? Kara Kuvvetleri Komutanı diyor. Bunu düşünüyorsunuz. Genelkurmay Başkanı oradayken ne işi var diyorsunuz. Onu işaretliyorsunuz. Aman diyeyim bu oyuna düşmeyin. Kuvvet Komutanlıkları Milli Güvenlik Kurulu'nda yer alıyor. Genelkurmay Başkanlığı'ndan bahsedelim. Genelkurmay Başkanlığı, Genelkurmay Başkanı Cumhurbaşkanınca atanır. Görev ve yetkileri kanunla düzenlenir ve Genelkurmay Başkanı Milli Savunma Bakanlığı'na bağlanmıştır yeni anayasa değişikliğiyle. Şu anki Genelkurmay Başkanımız kim? Metin Gürak arkadaşlar. Şu anki Genelkurmay Başkanımız Metin Gürak. Bunu da unutmayın. Genelkurmay Başkanı Cumhurbaşkanı'nca atandığını, görev ve yetkilerinin kanunla düzenlendiğini ve Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı olduğunu unutmayın. Yüksek Askeri Şura'dan bahsedelim. Yüksek Askeri Şura yılda bir kez toplanır. Genel Sekreteri Milli Savunma Bakanı'dır. Yılda bir kez toplandıktan sonra bazı kararları yayımlar. Yaş kararları diye geçer. Bakın baş harflerinden yaş kararları diye geçer. Bu yaş kararlarında bazı askerleri emekliye ayırır. Mesela albay rütbesinde olan bazı askerleri emekliye ayırır. Bazılarını ne yapar? Generalliğe sevk eder. Bakın gündemi Cumhurbaşkanı Yardımcısı ve Genelkurmay Başkanı önerileri üzerine gene Cumhurbaşkanı tarafından belirleniyor.
Neler konuşuluyor burada? Askeri stratejik fikirlerden, silahlı kuvvetlerin ana programı hedefleriyle ilgili görüşler bildiriliyor. Ve dediğim gibi bazı askerlere de rütbeleri veriliyor. Yaş kararları diye haberlerde geçer, muhakkak duymuşsunuzdur. Bakın burada kimler var? Gene Cumhurbaşkanlığı Başkanlığı'nda toplanıyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı, İçişleri Bakanı, Milli Eğitim Bakanı, Genelkurmay Başkanı, Adalet Bakanı, Hazine ve Maliye Bakanı, Milli Savunma Bakanı ve Kuvvet Komutanlıkları yaşta yer alıyor arkadaşlar. 2017 Anayasa değişikliğiyle birçok şey değişti. Ondan sonra da bazı şeyler değişti. Mesela Jandarma Genel Komutanlığı İçişleri Bakanlığı'na bağlandı. Sahil Güvenlik Komutanlığı İçişleri Bakanlığı'na bağlandı. Emniyet Genel Müdürlüğü zaten İçişleri Bakanlığı'na bağlıydı. Milli Savunma Bakanlığı'na bakın, Genelkurmay Başkanı Milli Savunma Bakanlığı'na bağlandı ve Kuvvet Komutanlıkları da Milli Savunma Bakanlığı'na bağlandığını unutmayın, muhakkak not alın. Kıymetli arkadaşlarım, yürütme 1 diyelim. Yürütme 1 videosunu burada noktalayalım. Hızlıca bir tekrar edelim. Cumhurbaşkanı olma şartlarında 40 yaşını doldurmuş olmak ve lisans mezunu olmayı unutmuyorduk. Kalanı neydi? Milletvekili seçilme yeterliliğiyle aynıydı. Halk 5 yılına seçiyordu. En fazla 2 defa seçiliyordu. Kimler aday gösterebiliyordu? En son yapılan seçimlerde %5 oy oranını tek başına veya birlikte kazanan siyasi parti grupları ve en az 100.000 seçmenin imzası aday gösterebiliyordu. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde birinci turda salt çoğunluğu kazanan Cumhurbaşkanı oluyordu. Salt çoğunluğu kazanan olmazsa en fazla oy alan iki aday ikinci pazar günü tekrardan seçime gidiyordu. Cumhurbaşkanı görev ve yetkilerinde seçimlerin yenilenmesine tek başına karar vermek, milletler arası anlaşmaları onaylamak, yayınlamak, TSK'nın kullanılmasına karar vermek, Milli Güvenlik Kurulu'nu toplantıya çağırmak, özel af, Cumhurbaşkanı yardımcılarını seçmek, yönetmelik çıkartmak, bütçe kanunu teklif etmek, OHAL ilan etmek, Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkilerinden de Anayasa Mahkemesi'ne 12 üye, Danıştay'ın 4'te birini, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilini, HSK'nın 4 üyesini, Devlet Denetleme Kurulu üyelerini, YÖK üyelerini ve rektörleri Cumhurbaşkanı seçiyordu. Cumhurbaşkanı'na vekalet eden kimdi? Cumhurbaşkanı yardımcısıydı. Cumhurbaşkanlığı teşkilatını çok iyi öğrenecektik. Özellikle de Finans Ofisi, İnsan Kaynakları Ofisi, Dijital Dönüşüm Ofisi ve Yatırım Ofisi, bu dördüne çok dikkat edecektik. Dörtlü gördüğümüz anda 5. şık ekleyip ÖSYM soru olarak karşımıza getiriyordu. Milli Güvenlik Kurulu 1961 Anayasası ile kurulmuştu. 2 ayda bir toplanıyordu. Cumhurbaşkanlığı Başkanlığı'nda Cumhurbaşkanı Yardımcıları, Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanı, Genelkurmay Başkanı ve Kuvvet Komutanlıkları Milli Güvenlik Kurulu'nda yer alıyordu. Genelkurmay Başkanlığı kime bağlıydı? Milli Savunma Bakanlığı'na bağlıydı. Yüksek Askeri Şura yılda bir toplanıyordu ve Genel Sekreteri Milli Savunma Bakanı'ydı. Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı İçişleri Bakanlığı'na, Genelkurmay Başkanı ve Kuvvet Komutanlıkları da Milli Savunma Bakanlığı'na bağlanmıştı. Bir sonraki videoda da o halden bahsedip yürütmeyi bitirip yargıya geçeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.